Süt helvası yaparken tencereye ilk olarak tereyağını alıyorum. iki yüz gram tereyağı ile yapacağım ben. Süt helvası yaparken kesinlikle sıvı yağ kullanmıyoruz. Katı yağla yapıyoruz. Önce yağım erisin, daha sonra unu ekleyeceğim. iki yüz gram yağ eriyince ocağın altını en kısa getiriyorum. Bir tepeleme su bardağı unu yağ ekliyorum. Ve sürekli karıştırarak kavurmaya başlıyorum. Öyle bir iki dakika kavrularak olan bir helva değil. Biraz emek isteyen bir helva. Ne kadar emek o kadar lezzet. Muhallebi değil, helva yapıyorum. on dakika oldu. Hala sabırla kavuruyorum gördüğünüz gibi. Araları kesiyorum. Siz izlerken tamamını izlemeyeceksiniz. Sıkılmayın diye kesiyorum. Bu arada tahta kaşık kullanmanız gerektiğini de söyleyeyim. Unuttum sanırım onu söylemeyi. Şu an yirmi dakika oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle merhem gibi deriz biz. O kıvamı aldı, pürüzsüz. Yağ tamamen kendini saldı, unu iyice çekti. Artık sütü ekleme vakti. İlk olarak bir litre süt ekliyorum yavaş yavaş. Oda ısısında sütüm. Kıvamına bakacağım. Gerek görürsem biraz daha süt ilavesi yapacağım. Tam ölçüleri videonun altındaki açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bu aşamada tel çırpıcıyı devreye sokuyorum. Ocağın ısısını birazcık yükseltiyorum mum ışığından. Ve tel çırpıcıyla karıştırıyorum. Görüyorsunuz ilk başta gayet sulu. Hiç toparlanmayacakmış gibi duruyor. Ama birazdan göreceksiniz. Çok güzel bir kıvam alacak. Sakız gibi olacak. on dakikadır karıştırıyorum. Henüz başladı koyulaşmaya. Kısık ateşten asla vazgeçmeyin. İlk unu kavururkenki kadar değil ama yine kısık ateşte devam ediyorum karıştırmaya. Tekrar belirtmek isterim. Kolum iyice yorulmaya başladı. Kolay değil, yarım saattir karıştırıyorum. İyice bakın kıvamı sakız gibi oldu.
Şeker ekleyince biraz daha homojenleşecek. İstediğim kıvam bu, yeterli. iki su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Artık tel çırpıcıyı bırakıyorum. Tahta kaşıkla devam ediyorum. Daha cıvık olmasını istiyorsanız biraz daha süt ekleyebilirsiniz. Hatta lokantalarda biraz daha sulu oluyor. Ama ben bu kıvamda yapacağım. Helva kaynamaya başladı. Şöyle görüyorsunuz. Yavaş yavaş köpürüyor. Ocağın altını kapatıyorum. Daha fazla katılaşmasın çünkü. Ben iki tane kap kullanacağım. İstiyorsanız bu ölçüdeki süt helvasını dikdörtgen borcama dökebilirsiniz tamamen. Bir de güveçte görün istiyorum. Küçük boy bir güveç kaba da aktaracağım. Fırın kabının her tarafına yaydım. Fırını iki yüz derece üst ayara ayarlayıp ısıttım. Şimdi süt helvasını fırına veriyorum. Güveç de çıktı. Servisten önce üzerine şöyle fındık kırıntıları veya ceviz kırıntıları serpebilirsiniz. Dokusunu göstermem gerekirse de şöyle içi gayet muhallebi kıvamında, tabağa alındıkça yayılacak tam kıvamında bir süt helvası oldu.